Pırıl pırıl birisiydi. Nur içinde yatsın.
Amin.
Bizde sapan demezlerdi, lastik derlerdi.
Lastik ha.
Böyle kuşa atıyorum. Atma yavrum dedi. Kadına da gıcığım. Annemin yerine geldi 6 ay sonra.
Alışması zor oldu değil mi?
Tabii böyle. Ne var dedim, barnak gibi küçük kuş dedim.
<laughs> Çok iyi.
Baktı böyle. Oğlum dedi. Canın büyüğü küçüğü olur mu yavrum dedi. Allah her birine bir can vermiş. Vurma yavrum, günah dedi. Şimdi durdum, dura kaldım ve atmadım. Yıllar sonra, yıllar sonra Amerika'da bir cumartesi günü bir konferansta, Kızılderililerde Ekoloji Bilinci diye bir konferansta katılıyorum. Dinliyorum. Ya nereden nereye? Birdenbire analığımın sözü ki 6 ay önce de ölmüştü diye geldi böyle. O konferansta birdenbire farkına vardım. Hey, dedim ne söylemiş bana ya? Vay be, bak bizim içine kimler giriyor? Her can giriyor burada. Ve bu kadının okuma yazması yok. Bu bir kültürden geliyor.
Tabii.
Vay dedim, Anadolu kültürünün ve içimde bir özlem, şıpır şıpır ağlamaya başladım böyle. Pıt, pıt, pıt gözyaşım kağıda dökülüyor. Amerikalı kadın farkına vardı yanımda. Baktı, gerginleşti, kibar, meraklı. Are you alright dedi. İyi misin diye baktı. I'm very happy dedim. Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluydu. Jeton düştü. Müthiş bir şey keşfettim. Ve yani dedim ki ya ben bunun daha önce farkına varsaydım, dizine otursaydım dizinin dibine.
Ya.
Sohbet etmeye başlasaydım başka neler vardı öğreneceğim meselesi var. Ve bu çok önemli benim için. Öğreneceğimiz çok şey var. Okuma yazma bilmeyen yörüklerden, köylülerden. Çok.